Doğum haritamızda ayın yerleştiği ev, duygusal ihtiyaçlarımızı karşıladığımız, kendimizi güvende hissettiğimiz yaşam alanları hakkında bilgi verir. Ay horoskopta yedinci evde yerleştiğinde kişi mutluluğu ilişkilerinde arayabilir. İlişkiye girmek, evlenmek ve ortaklık kurmak için güçlü bir istek duyar. Daima karşısındaki ile yakından ilgilenmeye, ona ilgi, şefkat ve yardım sunmaya hazırdır. Sürekli bir ilişki içerisinde bulunmak isteyebilir. Yalnız kalmaktan, reddedilmekten korkar. Bir ilişkiyi sıcak bir yuva gibi görür. Eş seçiminde ve evliliğinde ailesinin de etkileri olabilir. Eşi duygusal, yumuşak, korumacı bir kişi de olabilir. Aile işinde de çalışabilir. Sosyal konularda başarılı, girişken, sıcakkanlı bir yapısı vardır. Bu kişi için sanat, estetik ve güzellikle ilgili ince zevkler de ortaya çıkabilir. Uzlaşmacı, adil ve dengeli yaklaşımları danışmanlık gibi işlerde başarı verebilir. Ayın yerleştiği burç ve diğer gezegenlerle yaptığı açılar kişinin evliliği ve eş seçimi hakkında daha fazla bilgi verebilir.
Ayın ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz